Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte girilen 3 sayıyı büyükten küçüğe doğru sıralayan bir program yapacağız. Hadi programımıza geçelim. İlk olarak burada random kütüphanesini indiriyoruz. Import random komutuyla. Sonra buraya geliyoruz. Ve buradan 3 tane değişken atıyoruz. Sayı diyeceğim arkadaşlar ama İngilizce'de ı olmadığı için sayı 1 diyorum. Sayı 1 değişkenimi de sayı olacak int. Dışarıdan veri almak için input ve buraya da sayı 1'i giriniz diyorum. İki nokta koyuyorum. Tırnağı kapatıp parantezlerimi kapatıyorum. Sonra bu kodu kopyalıyorum arkadaşlar. Ve buradaki başlıkları değiştiriyorum. Sayı 1, sayı 2 ve sayı 3 olacak. Burada sayı 2'yi girdirmem lazım. Ve burada da sayı 3'ü. Gördüğünüz gibi 3 tane değişken tanımladık. Sonra ben burada random kütüphanesine liste oluşturacağım için yaptım. Liste oluşturuyorum ve listemi yanlı parantez ile sayı 1 virgül sayı 2 sayı 2, burada da sayı 2 ve buraya sayı 3 yazıyorum. Gördüğünüz gibi 3 değişkeni de tek bir listeye aktardık. Sonra gördüğünüz gibi çalıştırıyoruz. Sayı 1 3 tane değişken atıyor hata vermeden. Sonra ben buraya bir liste yazıyorum. Nokta remove. Remove komutu listeden bir öğeyi çıkartmak için kullanıyordu. Ve buraya parantez açıyoruz ve tekrardan parantez açıyoruz. Hatta parantez açıp max yazıyoruz. Sonra yine parantez açıyoruz ve sayı 1 virgül sayı 2. Arkadaşlar, parantezi kapattım. Tekrardan parantezi kapattım ve tekrardan parantezi kapattım. Buradaki max komutunu sorarsanız, remove komutu listeden çıkarmak için kullanıyorduk. Listeden çıkaracağımız şey max demek en büyük demek. Bunlardan en büyüğünü listeden çıkardık. Bir de en küçüğünü çıkaracağız arkadaşlar. Bunu kopyalıyoruz. Min yazıyoruz.
Arkadaşlar bu arada bir şey denemek istiyorum. Buraya liste yazsak acaba, buraya da liste yazsak olur mu? Deneyelim. Sayı 1'i giriniz dedi. 18 girdim. 19 girdim. 16 girdim. Hata vermedi arkadaşlar. Hepsini en küçük sayıyı, en büyük sayıyı listeden çıkarmış olduk. Sonra arkadaşlar buraya bir değişken oluşturuyoruz. Orta değişkeni. Orta değişkenini buradan arkadaşlar orta değişkenini random choice yapıyorum. Arkadaşlar kesin olarak ne seçecek? Kesinlikle ortada olan sayıyı seçecek. Çünkü biz 3 sayıdan en büyüğünü çıkardık. En küçüğünü çıkardık. Ne kalacak? Orta sayı kalacak. Ve buradan listeyi yazıyoruz. Orta sayıyı da buradan seçtirdik. Sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir komut vardı. Bunu kopyalayıp yapıştırıyoruz. Ve buradan küçük diye bir değişken, kucuk diye bir değişken oluşturuyoruz. Burada mecburen kucuk değişkenini oluşturduk. Çünkü İngilizce karakterler var. Min liste dedik. Listeden en küçüğünü seçtirdik. Arkadaşlar ama şunu da söylemek isterim. Bu kodu kopyalıyoruz ve en başa koyuyoruz arkadaşlar. Nedenini sorarsanız listeden sonra en küçüğünü seçemeyiz. Önce listenin çok büyük bir zaman olduğunda seçmemiz gerekiyordu arkadaşlar. CTRL C yapıyoruz ve büyük diye bir değişken oluşturuyoruz. Büyük. Max liste dedik. Gördüğünüz gibi hepsini seçmiş olduk arkadaşlar. Bakıyoruz. 19, 18, olmadı arkadaşlar. 18 ve 22. Şimdi bize bir şey yapamaz arkadaşlar. Çünkü biz bunları ekranda göstermedik. Bunun için de ekranda göstermek için de print komutunu kullanacağız. Print yazıyoruz. Ve arkadaşlar buraya arkadaşlar en büyük sayı olması lazım. 2 nokta tırnak virgül büyük yazıyoruz. Sonra tekrardan bunu kopyalıyoruz. Yanlışlıkla CTRL tekrardan yapıyorum bunları. Arkadaşlar alt satıra geçmedim, özür dilerim. Ve buradan en küçük sayı diyorum.
Hatta arkadaşlar buraya orta sayı yazacaktık. Ve buraya en küçük sayı diyoruz. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Sonra buraya orta yazıyoruz. Ve buraya da kucuk yazıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapacağız. Sayı 1 giriniz dedi. Ben bunu 19 yapmak istiyorum. 18 yapmak istiyorum. 34 yapmak istiyorum. En büyük sayı 34. Orta sayı gördüğünüz gibi oldu. Sonra buraya mesela 67, 76 girdim. Buraya 123 girdim. 56 girdim. Gördüğünüz gibi yine sıraladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğimizi sıralattık. Arkadaşlar ben şimdi yeni bir dosya açıyorum. Ve buradan sırala diye sırala yapıyorum dosyamın adını. Buraya yeni bir şey yapacağız arkadaşlar. Ama arkadaşlar biz dosyayı oluşturmadık. Sırala dosyasını oluşturuyoruz. Ve sonra buradaki kodları siliyoruz. Ve buraya arkadaşlar bu dosyamıza geliyoruz. Ve buradan Ctrl A'ya tıklıyoruz. Tümünü seçip Ctrl C yapıyoruz. Ve buraya gelip Ctrl V yapıyoruz. Tüm kodları buraya aktarıyoruz. Ve arkadaşlar bu dosyamızdan çıkıyoruz. Sonra buraya def komutunu kullanıyoruz. Def yazıyoruz. Sırala yazarsa diyoruz. Ve parantez açıp kapatıp iki nokta koyuyoruz. Bunları ön satır almamız gerekecek. Bunun için de arkadaşlar burada keep komutunun üstünde ön satır alma komutu var bilirsiniz. Ve buraya sırala yazmamız gerekiyordu. Sırala yazıyoruz. Bunları yap diyoruz. Ve arkadaşlar yeni bir dosya açıyoruz. Son bir dosya arkadaşlar. Buraya da farklı bir ad koyuyoruz. Ve bu sırala dosyamız yanımızda açık kalıyor. Biz buraya from yazıyoruz. Az önce oluşturduğumuz bir kütüphane arkadaşlar. Biz bu kütüphaneyi de kullanacağız. Kendi kütüphanemizi kullanacağız. Import yazıyoruz. Ve yıldız koyuyoruz. Def sırala demiştik. Def kütüphanemizdeki kodlar için eğer sırala yazarsa anlamına geliyor. Sırala yazıyoruz. Ve iki nokta koyuyoruz. Parantez açıp kapatıyoruz. Sayı 1 giriniz dedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sırala yazınca istediğimizi yaptırdık. Sayı 1 giriniz 89, 123, 45. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine sıraladı. Arkadaşlar fark ettiyseniz istediğimizi yaptırdık. Yeni bir kütüphane bile oluşturduk arkadaşlar. Bu kütüphaneye yaptığımız şeyleri Türkçe bir şekilde ekleyebiliriz. Daha da işimizi kolaylaştırıyor hem de. Arkadaşlar bugünkü videomuz bitti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz.